Değerli izleyiciler, kıymetli basın mensupları, Ağustos ayı güvenlik değerlendirmesini yapmak üzere huzurunuzdayız. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Türkiye'nin huzuru için Güvenli Şehir Eskişehir sloganıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Asayişle ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kişilere karşı işlenen on önemli suçta bir önceki yılla kıyasladığımızda yüzde beş nokta üçlük bir azalış söz konusudur. Bu konuda ilgili birimlerimizin yoğun gayretleriyle e, suçlarda e, azalma gerçekleşmiştir. Mal varlığına karşı işlenen dokuz önemli suçta da bir önceki yılla kıyasladığımızda yüzde on dört nokta yedilik bir azalış söz konusu olmuştur. Topluma karşı işlenen suçlarda önceki yıla göre yüzde beş nokta dokuzluk yine bir azalış söz konusudur. Bir önceki yıl üç yüz otuz yedi olay meydana gelmişken e, bu yıl iki yüz doksan yedi olay Ağustos ayında meydana gelmiştir. Millete ve devlete karşı işlenen suçlarda da yüzde yedi nokta sekizlik bir artış söz konusudur. Önceki yıl yirmi beş olan olay sayısı otuz ikiye çıkmıştır. Takibi gereken suçlara baktığımızda yine yüzde iki buçukluk bir artış söz konusudur. bin yüz otuz üç olan olay sayısı dokuz yüz altmışa düşmüştür. Zannediyorum burada yüzde iki buçukluk bir düşüş söz konusudur. Bir önceki yıla göre düşüşümüz söz konusudur. Evet. Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında özellikle hapis cezasıyla aranan, ifadeden dolayı aranan şahıslarla ilgili çalışmalar büyük bir titizlikle yürütülmektedir. Ağustos ayı içerisinde yüz yetmiş iki kişi yakalanmıştır. Bu yüz yetmiş iki kişinin sıfır beş yıl arası hapis cezasıyla aranan yüz yirmi altı kişi, beş yıl on yıl hapis cezasıyla aranan otuz bir kişi, on yıl ve üzeri hapis cezasıyla aranan on beş olmak üzere toplamda yüz yetmiş iki kişi Ağustos ayında yakalanarak cezaevine gönderilmiştir. Ayrıca ifadesi için aranan beş yüz kırk dokuz kişiyle de ilgili işlemler tamamlanmıştır. Suç ve suçlularla mücadelede özellikle aranan şahısların yakalanması konusunda güvenlik birimlerimizin yoğun bir gayreti devam etmektedir.
Yine şehrin huzur ve güvenliği için şok uygulamalarımıza devam etmekteyiz. Özellikle kırk dört bin dokuz yüz yetmiş yedi şahıs sorgulanmış ve bu şahıslarda da altmış altı aranan kişi yakalanmıştır bu uygulamalarda. Yine şehrin giriş ve çıkışlarında yol uygulama noktalarımız vardır. Burada da toplamda baktığımızda elli sekiz bin üç yüz altmış sekiz araç sorgulanmış, yetmiş yedi bin dokuz yüz doksan şahıs sorgulanmış ve aranması olup yakalanan toplam otuz üç kişi de yol uygulama noktalarında yakalanarak haklarında işlemler yapılmıştır. Silahla, e, ruhsatsız silahlarla ilgili operasyonlara baktığımızda toplam seksen beş silah ele geçirilmiş ve doksan iki kişiye işlem yapılmıştır. otuz üç tabanca, yirmi üç kuru sıkı tabanca, yirmi dokuz av tüfeği olmak üzere toplamda seksen beş silah Ağustos ayı içerisinde yakalanmıştır. Yine hayvan durum izleme birimimize yirmi bir ihbar gelmiş ve ilgili birimlerimiz bununla ilgili çalışmalarını tamamlamıştır. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi konusunda yoğun bir gayretimiz vardır. Ağustos ayı içerisinde yüz altmış iki ihbar gelmiş ve ilimizde elektronik kelepçeli yirmi üç şahıs uygulaması devam etmektedir. Aile içi kadına yönelik şiddetle mücadelede Ağustos ayı içerisinde önleyici olarak altı yüz yetmiş dokuz, koruyucu olarak da dört yüz doksan dört karar alınmıştır. Burada güvenlik birimlerimizin yürüttüğü asayişle ilgili operasyonlarımızdan bazı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Şok uygulamalarımız, alandaki denetimlerimiz, her noktada halkın yoğun olduğu bütün noktada güvenlik birimlerimiz bulunmakta. Suç işlenmeden önlenme konusunda yoğun bir gayret içerisinde çalışmalarını sürdürmektedir. Kadına El Kalkamaz projesi kapsamı içerisinde yetmiş iki faaliyet, doksan üç devriye, bin yedi yüz on altı kişi bilgilendirilmiştir. Yine yaşlı ve yalnız yaşayan vatandaşlarımıza yönelik yürütülen çalışmalarda elli üç faaliyet, yetmiş bir devriye ve yüz iki kişiyle de temas kurulmuştur. Organize suçlarla mücadelede büyük bir kararlılıkla devam etmektedir. İki operasyon yapılmış, yirmi kişi gözaltına alınmış, beş kişi tutuklanmış, yedisi de adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Organize suç operasyonlarında ele geçirilen malzemelere baktığımızda bir av tüfeği, beş mermi, iki tabanca, iki tabanca gövdesi, kırk tabanca parçaları, iki şarjör, üç otomobil, yirmi iki cep telefonu, altmış altı likra hap, yetmiş iki bin lira para ve iki yüz yedi sahte yüz Amerikan doları bu operasyonlarda ele geçirilmiştir.
Kaçakçılıkla mücadelede yine yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam etmektedir. on yedi operasyonda altmış kişi gözaltına alınmış, beş kişi tutuklanmış, yedi de adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Kaçakçılık operasyonlarında ele geçirilen malzemelere baktığımızda yetmiş dokuz bin yedi yüz kırk kaçak sigara, iki litre kaçak içki, elli beş sikke, yüz kırk bir kilogram pütün, beş yüz M T A, iki yüz otuz beş cinsel içerikli ürün, iki yüz doksan sekiz elektronik sigara, yüz yirmi beş pro, dört bin iki yüz kırk, dört kilo iki yüz kırk gram sarılmış sigara, dört bin beş yüz seksen iki paket sigara, on yedi motosiklet ve dokuz kazı malzemesi kaçakçılık operasyonları sırasında ele geçirilen malzemelerdir. Yine güvenlik birimlerimizin operasyonlarından bazı görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Jandarmamız ve emniyetimiz halkın huzur ve güvenliği için çeşitli operasyonları ortaya koymaktadır. Operasyonlarda görev alan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Halkın huzur ve güvenliği için her türlü çalışma bundan sonra da büyük bir kararlılıkla sürdürülecektir. Uyuşturucuyla mücadele bizim en önem verdiğimiz konulardan biridir. Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekizinci maddesinde düzenlenen imal ve ticaretle ilgili toplam on dört operasyon gerçekleştirilmiş, yirmi yedi kişi gözaltına alınmış, bunların on altısı tutuklanmış, dördü de adli kontrole serbest bırakılmıştır. yüz doksan ve yüz doksan birinci maddeler kapsamında kullanıcılıkla ilgili doksan bir operasyon yapılmış, yüz dört kişi gözaltına alınmış, biri tutuklanmıştır. Baktığımızda toplamda on yedi kişi tutuklanmış, dört kişi de adli kontrolle Ağustos ayı içerisinde serbest bırakılmıştır. Ele geçirilen narkotik maddelere baktığımızda yetmiş beş nokta yetmiş bir gram esrar, iki yüz on altı nokta kırk altı gram metamfetamin, iki bin üç yüz kırk iki adet sentetik ecza, beş yüz elli sekiz nokta kırk beş gram bonzai, bin yüz seksen iki gram skunk ve sekiz nokta kırk altı adet ekstazi hap ele geçirilmiştir. Ayrıca otuz dört kök Hint keneviri ele geçirilmiştir. Toplamda baktığımızda iki kilo otuz iki gram, e, çeşitli haplar, e, uyuşturucu maddeler, iki bin üç yüz elli adette çeşitli haplar ele geçirilmiştir. En iyi narkotik polisi anne kapsamı içerisinde güvenlik birimlerimizin yoğun gayretleri devam etmektedir. dört etkinlikte yüz otuz dokuz kişiye ulaşılmıştır. Yine Narvas projesi kapsamı içerisinde vatandaşlarımızın ihbarları bizler için oldukça kıymetlidir. Ağustos ayı içerisinde seksen iki ihbar yapılmıştır. İhbarda bulunan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İhbarda bulunan vatandaşlarımızın bilgileri saklı kalmaktadır ve kimseyle paylaşılmamaktadır. Bu anlamda vatandaşlarımızın rahat olması ve belirli bir bilgiye ulaştıklarında onu bizlerle paylaşmaları yapacağımız mücadelede bizlere önemli katkı sağlayacaktır.
Siber suçlarla mücadele kapsamı içerisinde devlete karşı işlenen suçlarda elli bir, kişilere karşı işlenen suçlarda yüz elli sekiz, sanal devriye kapsamında da yetmiş dokuz olaya el konulmuştur. Siber suçlarla mücadele kapsamında nitelikli dolandırıcılıkta otuz üç, banka ve kredi kartlarının kötüye kullanılmasında dört, kişisel verilerin hukuka aykırı ele geçirilmesinde on altı, yine bilişim sistemlerini engelleme, bozma, yok etmede bir, nitelikli hırsızlıkta bir, müstehcenlikte kırk beş ve yasa dışı bahiste bir olmak üzere çeşitli olaylara müdahale edilmiştir. Yine Siberay projesi kapsamı içerisinde bilgilendirme faaliyetleri gerçekleştirilmiştir. on beş kuruma eğitim verilmiş ve toplamda yedi bin iki yüz kişiye ulaşılmıştır. Trafik konuları üzerinde hassasiyette durduğumuz konulardan biri, özellikle kazaların önlenmesi, azaltılması, ölümlü, maddi hasarlı ve yaralamalı kazaların en aza indirilmesi konusunda trafik birimlerimiz yoğun bir gayret içerisinde çalışmaktadır. Bir önceki yılla kıyasladığımızda kaza yerindeki ölümlerde oldukça bir önceki yıla göre farklı bir durum ortaya çıkmıştır. Önceki yılda altı kişi hayatını kaybetmişken bu yıl bir kişi hayatını kaybetmiştir. Yine denetlenen araç sayımız, yapılan işlemler yansıda görüldüğü üzeredir. Toplamda bir önceki yıl altı yüz on dört olan kaza sayımız yedi yüz yediye çıkmıştır. Denetim yapılan araç, ticari araçlar üç yüz yetmiş dörtten beş yüz ikiye çıkmıştır. İşlem yapılan e, ticari taksi sayımız da yüz seksen yediden iki yüz altmışa çıkmıştır. E, bir önceki yıl trafikten men edilen sekiz yüz üç araç varken bin elli üçe çıkmıştır. E, bu konuda kararlı bir şekilde denetimlerimizi sürdürüyoruz, sürdürmeye devam edeceğiz. E, sürücülerimizden ve yayalarımızdan istirhamımız trafik kurallarına uymalarıdır. Özellikle kazaların büyük bir çoğunluğu aşırı hızdan meydana gelmektedir. Emniyet kemeri takmamaktan, araç kullanırken cep telefonu kullanmaktan kaynaklı kazalarımız meydana gelmektedir. Bu konuda sürücülerimizin, yayalarımızın dikkatli olması kazalarımızın sayısının azaltılmasında bizlere çok önemli katkılar sağlayacaktır. Yine son süreçte motorların karıştığı trafik kazaları sayısında da artışlar söz konusudur. İlimizde meydana gelen trafik kazalarının yaklaşık olarak yüzde elli üçü motorların karıştığı kazalar olarak istatistiki olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu konuda motor kullanıcıların, motokuryelerin daha dikkatli olmalarını özellikle istiyor ve bekliyoruz. Toplum destekli kolluk faaliyetlerimizi de önemsiyoruz. E, toplamda birçok faaliyet gerçekleştirilmiştir. beş yüz kırk sekiz iş yeri ziyaret edilmiş, yüz elli dokuz hane, yüz altı kurum, on yedi okul, kırk altı özel kurum, yüz doksan sekiz umumi açık yer ve toplamda üç bin iki yüz seksen yedi kişiyle görüşülmüştür. üç bin yüz yetmiş altı broşür dağıtılmıştır. üç yüz altmış sekiz kapı kilit etiketi yapıştırılmıştır. üç yüz altmış üç afiş bırakılmıştır. Toplamda da üç bin dokuz yüz yedi materyal dağıtılmıştır. Vatandaşlarımızın belirli suçlara karşı tedbir almaları, bu konuda daha duyarlı olmaları bakımından toplum destekli kolluk faaliyetlerimizi önemsiyoruz. Özellikle evden hırsızlıklarda, evden çıkışta kapıların kilitlenmesi konusunu özellikle insanlarımıza tavsiye ediyoruz. Kapılar kilitlenmeyince çok kolay bir şekilde açılabiliyor ve hırsızlıklar meydana gelebiliyor. Evden hırsızlık sayılarımızı önemli ölçüde artırdık, düşürdük. Bu anlamda vatandaşlarımızın da kapılarını kilitlemesi bizim bu çalışmalarımıza çok önemli katkılar sağladı. Hırsızlıkla mücadele konusunda da güvenlik birimlerimiz yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Göçle ilgili de bazı istatistik bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplamda geçici koruma kapsamında altı bin dört yüz yedi kişi ilimizde bulunmaktadır. İkamet izni kapsamında da sekiz bin yüz seksen bir kişi ilimizde bulunmaktadır. Dört tane mobil göç aracımız vardır ve bunlar şehrin farklı noktalarında yabancıları kontrol etmektedir. Özellikle Ağustos ayı içerisinde bin iki yüz seksen sekiz kişi kontrol edilmiştir ve bunlardan sadece sekizi düzensiz göçmen kapsamı içerisinde tespit edilerek hakkında işlem gerçekleştirilmiştir. Valiliğimiz tarafından çıkarılan, sokakta çalıştırılan ve dilendirilen çocuklarla ilgili Ağustos ayında otuz dokuz çocuğa işlem yapılmıştır ve bunlar sağlık taramasından geçirilmiştir. Eğitim öğretim tedbirleri alınması için Milli Eğitim'e iletilmiştir. İki aileye yazılı ihtarda bulunulmuştur. Yine vatandaşlarımızın yüz on iki acil çağrı merkezine de otuz ihbarı vardır. Topyekün mücadele ettiğimizde bununla sonuç almamız mümkündür. Bu bakımdan vatandaşlarımızın da sokakta çalıştırılan, dilendirilen çocuk var gördüğünde yüz on iki acil çağrı hattına ihbarda bulunmaları bizim mücadelemizde bizlere katkı sunacaktır. Yine dilencilikle mücadelede yine çalışmalarımız Ağustos ayında da devam etmiştir. otuz yedi kişiye işlem yapılmıştır. Dilencilerin hane ziyaretleri de yapılmıştır. Toplamda on beş hane ziyareti yapılmıştır. Sağlıkla ilgili sorunları olanlar olma ihtimaline karşı dört kişinin sağlık taraması gerçekleştirilmiştir ve dilenciler üzerinde tespit edilen on bir bin iki yüz yirmi dokuz liraya da el konulmuştur. Yine dilencilikle ilgili de e, Ağustos ayı içerisinde yüz on iki acil çağrı merkezimize on beş ihbar gelmiştir. İhbarda bulunan vatandaşlarımıza tekrar teşekkür ediyoruz.
yüz on iki acil çağrı merkezimize kolluk kuvvetlerimizi ilgilendiren, İl Emniyet Müdürlüğümüzü ilgilendiren otuz dört bin sekiz yüz elli bir çağrı, İl Jandarma Komutanlığımızı ilgilendiren bin altı yüz on sekiz çağrı, toplamda otuz altı bin dört yüz altmış dokuz çağrı gelmiştir ve bu çağrılarla ilgili güvenlik birimlerimiz gerekli çalışmayı ortaya koymuşlardır. Evet, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı başladı. Özellikle bu hafta birinci sınıflar ve okul öncesi öğrencileri uyum için okullara alındı. Önümüzdeki hafta sekiz Eylül tarihi itibariyle de Milli Eğitim'e bağlı bütün okullarımız faaliyete geçmiş olacak. Ben e, özellikle Milli Eğitim'de e, görev alan öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. Velilerimizin öğrencilerle olan ilgisinin artarak devam etmesini istiyor ve bekliyoruz. Yine bildiğiniz üzere ilimizde üç tane üniversitemiz var. üç üniversitemizde e, bu ay sonuna doğru yirmileri itibariyle e, öğrencilerimizin eğitim öğretime başlayacağı tarih olarak, akademik takvim olarak açıklanmıştır. üç üniversitemizde toplamda altmış beş bin öğrencimiz vardır ve üç üniversitemizde boş kontenjan bulunmamaktadır. Öğrenciler Eskişehir'i tercih etmişlerdir. Güvenli şehir, Eskişehir, öğrenci şehri, gençlik şehri diyoruz ve onların e, huzur ve güven ortamı içerisinde eğitimlerini sürdürmeleri için her türlü tedbir alınmıştır, alınacaktır, alınmaya devam edilecektir. Ben üniversite öğrencilerimize de başarılar diliyorum. Yine bir Eylül Seyit Gazi'nin kurtuluşu, iki Eylül Eskişehir'in kurtuluşu, on sekiz Eylül Mahmudiye'nin kurtuluşu, yirmi Eylül Sivrihisar'ın kurtuluşu, yine yirmi Eylül Mihalıççık ilçemizin kurtuluşu. Ben e, kurtuluş günlerini kutluyorum e, ve e, bu anlamda e, şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Yine bugün Mevlüt Kandili, bu anlamda bütün Eskişehirlilerin ve izleyicilerimizin Mevlüt Kandili'ni de kutluyorum. Her birinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.